Merhaba arkadaşlar, bugün e, bir F C oluşturacağız. Add New Block'tan kendi adımda bir F C oluşturdum. F C'nin içine ise mesafe sensörü, limit değer ve start butonunu girdim. E, bunların mesafe sensörü real, limit değer real, e, start butonu ise bool olacak. Çıkışa da bir tane motor bağladım. Network bire baktığımda üstte mesafe sensörü küçük eşit ve limit değerini girdim. Çıkışa bir tane motor bağladım. E, ve bunlara paralel olarak da bir tane start butonunu bağladım. Şimdi main'in kendi ana ekranına girdiğimde, bir dakika. Az önce açtığım F C bloğunu buraya taşıdım. E, mesafe sensörü limit değerini ikiye yükselttim. Start butonu M sıfır sıfır ve çıkışa bir tane motor bağlamıştım. Motorumuz burada. Network ikide ise aynısı arkadaşlar. Sadece e, limit değerini üçe yükselttim. Tekrar start ve çıkışa da bir tane motor var. Şimdi simülasyonu başlattığımızda çalıştığını görüyoruz. Şimdi ben bu limit değerini, e, ikiden yüksek yukarı çıktığımda, üç yaptığımda motorumun, e, false verdiğini göreceğim. Buradan da kapattığımda tekrar true olarak kaldığını görüyoruz. Şimdi bunu Bunu tekrar iki yaptığımda buranın true olarak kaldığını görüyorum. Çünkü bu şu an birde. Kapattığımda ise tekrar true olarak oluyor.
bir.
E, Network ikide ise aynı şey fakat limit değerini biraz daha yükselttik. üç yaptık. Şimdi buraya bakalım. Burayı üçten yüksek bir değer girdiğimde, mesela yedi gireyim. yedi girdiğimde çalışmadığını, motorun durduğunu görüyorum. E, burayı ise kapattığımızda, açtığımızda pardon, açtığımızda tekrar çalıştığını görüyoruz. Çünkü elimizle, e, basıyoruz. Şimdi buranın değerini tekrar düşürelim. Şimdi, e, buradan tekrar elimi çekeceğim. Değeri false olarak göreceğiz. Çünkü buradaki değerden yüksek girdik. Buradaki değeri tekrar düzelttiğimizde, e, düzelecektir. Şu an üç giriyorum. Girdiğim değer ve değişti. Motor çalışmaya devam etti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.